Zaferi'nden ve lojistik meselesinden bahsedeceğim. Tabii Sakarya Muharebesi Türk Kurtuluş Savaşı'nın en önemli safhalarından biri ve yirmi iki Ağustos on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir arasında yirmi iki gece sürüyor. Çok kritik bir savaş. Bana sorarsanız, bu benim şahsi fikrim, Büyük Taarruz'dan da daha önemli bir savaş. Çünkü Büyük Taarruz Türk kurmayının, Türk ordusunun planlayıp çizdiği, zamanı, saatini belirlediği, nasıl gerçekleşeceğini hesapladığı ve hesabın tuttuğu bir zaferdir. Tabii ki kesin sonucu verdiği için, e, nihai sonucu verdiği için çok önemlidir. Bunu reddetmiyorum. Fakat e, Sakarya daha zordur, daha kritiktir. Çünkü Sakarya'da siz oyunu kurmuyorsunuz. Size karşı kurulmuş bir oyunu, size karşı e, kurulmuş bir planı bozmaya çalışıyorsunuz. Bu kendi kurduğunuz sistemi işletmekten daha zordur. O yüzden Sakarya bana sorarsanız Büyük Taarruz'a göre daha kritik bir savaştır. Bunu söylemek lazım. Ee, farklı fikirde olanlar olabilir ama Sakarya'nın ben Büyük Taarruz'dan e, askeri kritiklik açısından daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Büyük Taarruz'u e, eninde sonunda bizim ordumuzun yapabilecek kapasiteye ulaştığını, ulaşacağını ve e, biraz evvel biraz sonra da olsa onu yapacağını tahmin edebiliyorsunuz. Ama Sakarya düşmanın çizdiği bir plan ve onu durdurmak çok kolay bir iş değil. O yüzden e, İstiklal Harbi'nin en kritik merhalesi denilebilir. Sakarya'yı Sakarya yapan en önemli fark bana sorsanız lojistik meselesidir. Lojistik e, akademik konularda en azından kısmen tartışılan ama popülerde insanların çok önem vermediği bir konu. E, aslına bakarsanız e, lojistik harbin kendisi kadar önemli bir mevzu ve bazı harplerde e, muharip birliklerden daha ön plana çıkıyor. Bunun da en iyi örneklerinden biri e, Sakarya Muharebesi. Sakarya Muharebesi bir lojistik muharebesidir ve lojistiğini doğru kullanan tarafın, lojistiğini başarılı kullanan tarafın kazandığı bir zaferdir. Türk ordusu da bu konuda gayet başarılı olmuştur. Şimdi nedir bu lojistik meselesi ve muhariplik meselesi, ondan bahsetmek lazım. Öncelikle askerlikle ilgilenenler bilirler. Ben de eski bir yedek subayım, onu söyleyeyim. Yani askerliğimi bir yıl yedek subayı olarak yaptım. Ee, askerlikte muharip sınıflar vardır ve gayri muharip sınıflar vardır. Yani muharip sınıflar savaşta çarpışan sınıflar, gayri muharip sınıflar da yardımcı birliklerdir. Aslına bakarsanız muharip birlik olarak sadece iki tane muharip birlik vardır. Bunlardan biri süvarilerdir, diğeri piyadelerdir. Piyade, e, süvari bugün kalmadığı için buna tankçılar diyebilirsiniz. Yani asıl savaşan iki birlik e, süvarilerle piyadelerdir. Topçu gibi bir askeri unsur dahi, yani müzahir, destekçi bir grup olmasına rağmen topçu tam bir muharip birlik kabul edilmez mesela. Topçu e, destek unsuru olarak kabul edilir. Muharebe içindeki destek unsuru. Onun dışında da tıbbiye gibi, eğitim gibi, efendime söyleyeyim Asal, yani asker alma gibi, personel gibi, daha siville alakalı, eğitim gibi daha siville alakalı birimler de vardır. Ama asıl muharip gruplar biraz evvel belirttiğim üzere süvariler ve piyadelerdir. Sakarya Muharebesi'nde de bu iki grup çarpışmıştır ve topçu meselesi vardır. Fakat şunu söylemek lazım. Sakarya Muharebesi başladığında Türk ordusu moralsiz bir orduydu. Çünkü Kütahya, Eskişehir, Afyon muharebeleri olmuştu Temmuz ayında. Yunanlar gayet başarılıydı. Yunanların bütün e, kurma heyeti sahadaydı. Yani Kral e, Konstantin Anadolu'ya gelmişti. Savaş sırasında Bursa'dadır. Sakarya Muharebeleri olduğu sırada da Bursa'dadır bu arada. yirmi dört Eylül'de falan Bursa'dan ayrılmıştır. Daha sonra Atina'ya gitmiştir. Yani savaş bittikten sonra bile e, bir süre şeyde kalmıştır. Sakarya bittikten sonra dahi Anadolu'da kalmıştır. Onun dışında e, Başkomutan Papulas e, tabii şeyde, muharebe cephesinde ve Muralle, e, Yunanlar gayet moralliler. E, Türk ordusu da e, geri çekilmenin, yani Kütahya, Afyon ve Eskişehir'den, üç önemli Türk şehrinden çekilmenin etkisiyle moralsiz durumda ve ciddi sayıda kaçak vardır. Yani e, birliklerin sayısı küçülmüştür. Şunu sö- söylemek lazım. Yunan ordusuyla Türk ordusunun muharip asker sayısı aslına bakarsanız Sakarya başladığında birbirine yakın gözükmektedir. Yani Türk ordusunun e, yaklaşık tahmini e, yüz, yüz yirmi bin civarında Batı cephesinde askeri vardır. Bunların doksan altı bini şeydir, e, muharip durumdadır. Yunan ordusunun da biraz daha fazladır. yüz yirmi bin civarında muharip bir askeri vardır. Fakat iki ordunun farklılıklarından biraz sonra bahsedeceğim. Ee, çok savunma savaşına göre Türk ordusunun şeyi fena değildir. Sayısı o kadar da az değildir. Hani daha küçük olduğu tahmin edilir. Hayır değildir. Fakat burada şu sıkıntı var. Ee, askerlerin bir kısmı e, muharebe sonrası e, kaçak duruma, firari duruma gittiği için, çünkü çok ciddi sayıda firari vardır Kütahya, Afyon, Eskişehir savaşları ve düzen bozulduğu için, yani ordunun savunma düzeni çok bozulduğu için e, psikolojik üstünlük çok ciddi şekilde Yunanlardadır ve firar tehlikesi vardır ve bunu yaşamıştır Türk ordusu. Sayı tartışılır. E, otuz bine kadar çıkaran vardır ama e, en azından ordunun yüzde on on beşine yakını, yani on bin on beş bin kişi arasında firar olması çok kuvvetle muhtemel. Bununla ilgili farklı rakamlar var. Çok iddialı konuşmak istemem ama ordunun ciddi muharip gücünü düşürecek sayıda şey vardır. Gelelim <coughs> Yunanların yapmak istediğine ve yapamadıklarına. Öncelikle e, Şey savaşları, Sakarya Muharebeleri yirmi iki Ağustos'ta başladığı düşünüldüyse de aslında Yunanlar bir Ağustos'tan itibaren birliklerini kaydırmaya başlıyorlar. Yani cepheye kaydırmaya başlıyorlar. Temmuz'un onuyla e, Ağustos'un biri arasındaki yirmi gün bir dinleniyorlar. Planlarını çiziyorlar. Kütahya'da Yunan ordusu toplanıyor. Yani bütün kurmay heyeti e, toplanıyor. Prens Andreas mesela. Ki o İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in eşi Philip'in babasıdır. Özbeöz babasıdır. Andreas, Kral Konstantin, Papulas ve diğer kurmay heyetleri. Bu arada Yunan kurmayında ikilik vardır. Ee, Cumhuriyetçiler ve kralcılar arasında e, genç subaylar daha cumhuriyetçi. Sarıyanis gibi, Plastras gibi. E, bunlar daha sonra darbeyi de, yani e, mağlubiyet sonrası, Yunan mağlubiyeti sonrası darbeyi de yapacak isimlerdir. Ama e, önemli isimlerdir ve ilginç bir şekilde Yunan planı yapan isim Sarıyannis'tir. Sarıyannis birinci ve ikinci İnönü Savaşları'nın da planı yapan isimdir. Ve İsmet Paşa ile karşılaşmıştır. Aslında bu savaş Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa'nın Sarıyannis'le üçüncü karşılaşmasıdır. Yani Türkiye heyetinde tabii e, başkomutanlık e, Atatürk'ün elinde, Mustafa Kemal Paşa'ya veriliyor. Başkomutanlık kanunu çıkıyor zaten. Tekalif-i Milliye ile beraber. E, Fevzi Paşa ordu komutanı, yani Genelkurmay Başkanı rolünü üstlüyor, üstleniyor. Ondan sonra şu söylenebilir. E, olayın siyasi yönetimi e, temelde e, Atatürk'ün elinde, olayın askeri e, yönetimi Fevzi Paşa'nın elinde, e, cephe komutanlığı da e, İsmet Paşa'nın elinde. Yani bu üç ismin bu şekilde sıralandığı söylenebilir temel itibariyle. Ve e, Yunanlar bir yirmi iki Ağustos arasındaki bu tarihte bu, batıya doğru, özür dilerim, doğuya doğru kayarken, yani Sakarya'nın e, doğusuna doğru geçerken bunu bir baskın olarak düşünüyor. Sarıyannis böyle e, deneysel bir komutandır. Zaten en büyük problemlerden biri şu, e, Yunan başkomutanı olan Papulas, yani fiili gücü elinde bulunduran, ordu komutanlığını bulunduran, evet Kral Konstantin başkomutandır, Theotokis savunma bakanı e, ikinci adamdır filan ama pratikte savaş cephedeki insan Papulas olduğu için e, ve Papulas e, kralcıdır bu arada, onu söyleyeyim. Ondan sonra o dönem. Sonra cumhuriyetçi olmuştur çok sonra ama savaş döneminde kralcıdır. Papulas çok e, klasik teoreme çok uygun bir generaldir. Aslında ordusunu kontrol etme, e, askerin sevkü, sevkül ceş dediğimiz askeri ilerletme, cepheye sürme e, konusunda başarılı bir komutandır. E, fena bir komutan değil, tecrübeli, e, yani rütbesine layık bir insan, o tartışmasız. Fakat deneysel işleri, radikal işleri çok sevmiyor. Riski çok seven bir komutan değil. Tarz olarak değil yani herkese. Buna karşı Sarıyannis mesela, ki daha albaydır, o daha deneysel, daha e, Radikal işleri seven bir subay. Bu bir kurmaylık tercihidir. Yani ikisini eleştirmek, doğru bulmak, yanlış bulmak için söylemiyorum. Ama bazı insanlar daha düz, daha ortodoks kurallarla hareket ederler. Bazıları daha radikal hareket ederler. Sarıyanis daha radikal, değişimci ve e, deneyselci. En iyi örnek bu, eksperimental diyorlar buna. E, bir subay ve her ne kadar ordunun başkomutanı Papulas olsa da Sarıyanis planı çiziyor. Birinci İnönü ile ikinci İnönü'de de o çizilmiştir ve Sarıyanis Sakarya Nehri'nin güneyinden kuzeyine doğru hücum yapmayı planlayarak Yunan ordusuna bir e, kavis çizdiriyor. Yani şöyle düşünmek lazım. Bizim ordumuzun burası olduğunu düşünün. Yunan ordusunun bunu düşünün. Normal cephe taarruzunda Yunanların bize böyle saldırması gerekir. Sarıyanis böyle saldırmak yerine Yunan ordusunu kıvrımlı ve bu şekilde güneyden Türk ordusuna taarruz edecek şekilde yürütmeye çalışıyor. Buradaki amaç tabii Türk ordusunu şaşırtmak. Yani e, herkes kendisini, Yunanlar batıda biz doğuda olduğumuz için batıdan bir taarruz gayet doğal bir şeydir. Ama buradaki Yunanların amacı, yani Sarıyannis'in amacı Türk ordusunu dolanarak güneyden vurmak, doğu, batıdan zaten vuruyor. Böylece çember altına almak ve Türk ordusunu imha etmek ve şaşırtmak. Bunun için ciddi bir kavis çizdiriyor. Yani Sakarya'nın çevresinde bir Ilıca Nehri vardır. Sakarya Nehri ve Ilıca Nehri'nden taarruz etmişlerdir. Çal Dağı, Mangal Dağı, Türbetepe, bunlar Polatlı'nın güneyinde yer alan ve güney cephesindeki yerlerdir. Yani e, savaşla ilgili en bilinen tepeler olarak ilk Mangal Dağı'dır. Sonra Türbetepe'dir. Mangal Dağı biraz çıkıntıdır. Türbetepe onun arkasındadır. Aradan bir boşluk geçer. Ondan sonra e, bunu söylemek lazım. Bu arada bununla ilgili en iyi eser e, şunu gösterebilirim. Bu e, ilk savaşı gösteren Kütahya Eskişehir Muharebeleri. Bu da asıl Sakarya Muharebelerini anlatan Türk İstiklal Harbi bin dokuz yüz yetmiş üç baskısıdır. Bu askeri bir kitap. Mükemmel bir kitaptır. Genelkurmay'ın çok iyi bastığı bir kitaptır. Fakat askeri terim ağırlıklı ve e, genellikle kurmay aklına göre yapılmış, yani askeri mantıkla yapıldığı için normal insanın okurken biraz zorlanacağı ve e, zorlanacağı. Yani çünkü çok teknik terim var, askeri mantıkla yapılmış. Fakat anlatımı mükemmeldir. Onu söyleyeyim, yani detay anlatımı, bilgi anlatımı olarak çok iyi bir kitaptır. Ee, çok özel ilgisi olanlar okuyabilir. Nadir e, bulunan bir kitaptır yani. Öyle e, piyasada yok çünkü bin dokuz yüz yetmiş üç baskısı. Böyle bir tarafı vardır. Şeyin e, Yunan ordusu bu taarruzunu yaparken Türk ordusu E, uçak eksikliğinden ötürü keşifte sıkıntı yaşıyor. Bunu söylemek lazım. Fakat Yunan ordusunun hareketini bizimkiler fark ediyor. Çünkü e, Türk ordusunun piyadedeki eksikliğine rağmen iki üstünlüğü var. Birincisi süvari olarak kesinlikle üstün. beş e, süvari tümeni vardır. on dört tümenden on sekiz tümene çıkmıştır Türk ordusu. Sakarya sırasında dört tümen direkt eklemiştir. E, süvari tümenini şeye eklemiştir. beş tümene çıkarmıştır ve zaten lojistikten bahsettiğim, e, asker alımından bahsettiğim husus o. yirmi gün içerisinde Türk ordusu yaklaşık beş tümen asker toplamıştır. Bir tümenin e, e, klasik on bin kişi olarak düşünüyor ama bunu beş bin olarak düşünmek lazım. Bu şu anlama gelir, yirmi günde e, yaklaşık yirmi beş bin asker toplamıştır Türk ordusu. Ekstra asker, bu savaşın direkt sonucunu belirleyecek bir şey. Çünkü yetmiş beş binle yüz yirmi bine karşı koyamazsınız ama yüz binle yüz yirmi bine karşı daha rahat karşı koyarsınız. Çok nettir ve o yirmi günlük süredeki yaklaşık beş tümen, beş bin kişilik tümenler ama bunlar. Onu söylemek lazım. Hatta o beş bin kişinin üç bin, üç bin beş yüz civarı tam muhariptir. Diğerleri biraz daha destek unsurdur. Savaşa destek unsurdur. Fakat Türk ordusu bunu sağlamıştır. Yani Yunanların o kavizi çizmesi Türk, e, Türk ordusuna yaklaşık bir on gün, on beş gün kazandırmıştır ve on beş günün kazanılması aslında bize lojistik destek sağlamıştır. Bunu tabi burada Tekalifi Milliye Kanunlarının çok ciddi etkisi var. Yunan ordusunun taarruzda başarısızlığının, ki aslında zor da olsa Mangaldağ'ını, Türbetepe'yi, Çaltepe, Çaldağ'ını ele geçiriyorlar. Bunlar Ankara yürüyüş için önemli hususlar fakat orada başarısız olmasının birkaç nedeni var. Yunanlar lojistikte başarısız oluyorlar. Çünkü kara lojistiğine çok yatkın bir toplum değildir Yunanlar. Yunanlar bütün lojistiğini hep denizle yapmaya alışkın bir toplummuş, toplumdur ve Anadolu'nun içerisindeki oraya çöl diyorlar. Yani ciddi ciddi çöl diyorlar, şaka değil. Ondan sonra oraya otomobil nakliyatında çok zorluk çekiyorlar. Hatta Papulas'ın e, Yunan Savunma Bakanlığı'na yazdığı taarruzu keselim dediği, Çaldağ'ını aldıktan sonra taarruzu keselim dediği raporunda, gene bahsettiğim kitapta vardır. E, otomobil gelmiyor diyor. Yani lojistikte ciddi sıkıntı yaşıyorlar ve ben bu lojistik gücüyle diyor şeye ilerleyemem diyor. Ankara'ya ilerleyemem diyor. Buna karşın Türk ordusu kendi iç alanında, yani kendi subaylarının, kendi askerlerinin bildiği alanda savaşmayı bilmesinden ötürü lojistikte çok üstün. Hem asker alımda, o da lojistiğin bir parçasıdır. Çok hızlı hareket ediyor. Yani yirmi günde o yirmi beş bin askeri cepheye sürebilmek mükemmel bir olay. Hem de e, Kara lojistiğine kanılarla alıştığı için orada bizim ordu büyük bir zorluk çekmiyor. İkincisi süvaride üstünlüğü var Türk ordusunun ki e, bu özellikle Yunanların kavisi çizmesinde, cephe arkasında lojistiklere baskın yapılmasında, cephenin yarılmasında çok büyük katkısı vardır. Yani Türk süvarisi o konuda gayet başarılı olmuştur. Üçüncüsü Papulas'ın raporunda da belirttiği üzere çok enteresan bir şekilde bizim ağır toplarımız ve top üstünlüğümüz Yunanlara göre fazla. Yani Papulas en çok bundan şikayet ediyor raporunda. Ee, Türk ordusunun topçu gücü, topçunun e, etkisi bayağı burada kuvvetli hissediliyor ve raporunda çok hasreten bildirmiştir. Ee, bizim diyor, yani Yunan ordusunun gücü diyor, top konusunda Türk ordusuyla mukayese edilemez diyor. Bu da aslında lojistik meselesi çünkü topu cepheye kaydırmak ayrı bir yetenektir. Yunanlar İzmir'den Eskişehir'e top birliği taşıyamıyorlar. Bir başka lojistikle ilgili örnek, mesela Yunan bağımsız tümeni vardır. Bu Sakarya'da cepheyi ilerletip taşıyabilmek için e, şeyde Paleolog tümeni diye geçer. Leonardopoulos'un komutasındaki tümendir. Ondan sonra bunu e, savaş için getiriyorlar. Adam şunu yazıyor. Bu tümen diyor harbe girene kadar diyor on beş gün geçer diyor. on beş günde diyor Türkler zaten kendilerini korumuş olurlar diyor. Hakikaten Leonardopoulos'un birlikleri Gemlik'e geliyor, Bursa'ya geliyor. Eskişehir'e geldiğinde zaten savaş bitmiş durumda. Yani böyle bir tarafı vardır. Ve lojistik konusunda Yunan ordusu başarılı olamamıştır. Yani o etkinliği sağlayamamıştır. O etkinliği sağlayamadığı için de Çaldağ'ını alıp cepheyi yardığı halde, ki sonra biz tekrar bir cephe kurmuşuzdur. E, Papulas raporunda biz bu riske giremeyiz. Ankara'ya yürürsek ordunun imha edilme riski kesin zaferle eşit, belki daha fazla durumda. O yüzden orduyu geri çekelim diyor ve Yunanlar on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi iki itibariyle Sakarya'nın gerisine çekiliyorlar. Yani meşhur o hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır, bu satıh bütün vatandır meselesinde Yunanlar aslında lojistik korkusundan e, yeni bir cepheyle karşılaştıklarında başarılı olamayacaklarından korkuyorlar. Papulas bu konuda eleştirilmiştir. Özellikle radikaller, e, hükümetin içindeki bir grup ve alt subaylar tarafından eleştirilmiştir. Hatta korkak diyorlar. Yani siperlerdeki korkak diyorlar ama aslına bakarsanız Yunan ordusunun o lojistik gücüyle daha ilerleyecek gücü yoktu ve Ankara'ya yürümeye kalksa hakikaten imha edilme gücü e, ihtimali fazlaydı. Çünkü Yunanların lojistik eksikliğiyle Yunanlar her seferinde yumuşarken bizim ordu her seferinde daha fazlalaşıyordu. Burada tabii Fevzi Paşa'nın e, O yeni cephe kurulmasında, yani Atatürk'ün o meşhur hattı müdafaa yok, hattı müdafaa vardır da yeni cephe oluştururken Fevzi Paşa'nın raporları da etkilidir. Fevzi Paşa ordunun moralinin bayağı kuvvetli olduğunu söylüyor. Yani o çekilecek bir durum, yani çekinilecek, endişe edilecek bir durum olmadığını söylüyor. O raporlar çok kuvvetli gelince e, bizim ordunun moral motivasyonu da artıyor. Yani cesaret de artıyor diğer birliklerde ve çekilen birlikler bir yerde duruyor. Diye, sabit kalan birlikler yerinde durabiliyor. E, bu bir cephe yarılması endişesi oluşturmuyor ve Sakarya Zaferi bu şekilde e, meydana geliyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi saygı, hürmet ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.